Bazı kadınlar var, ilişkinin içindeyken her şey dört dörtlük olsun istiyorlar. Mükemmel, hatasız olsun istiyorlar. İster istemez partneri de şöyle düşünüyor. Yani senin bu mükemmeliyetçiliğin beni yoruyor diye düşünüyor. Haklı, yorucu bir şey. Fakat mükemmeliyetçi olduğu için bunu yapmıyor kadın. Bunu bilmek lazım. O kadın küçükken böyle çok kaotik bir ailede büyümüş muhtemelen. Mesela doğru zamanda sevilmemiş, değer görmemiş, işte ne bileyim desteklenmemiş, saçma sapan şeyler için yükselinmiş, çaresiz bırakılmış, yalnız bırakılmış ya da böyle çok böyle anlamsız bir şeyde desteklenmiş, pohpohlanmış. Yani bir denge problemi olan bir ailede büyümüş. Ve sürekli sinir sistemi uyarım halinde kadının. Sürekli, sürekli böyle bir tetikte kadın. Öyle büyümüş. O çocuk büyümüş, o kız çocuğu büyümüş, kadın olmuş. Bugünkü kadın. Siz de onu hayatınıza almışsınız. Çocukluğunda sürekli böyle her şeyi idare etmeye çalışmış. Hep çok çaba göstermiş, toparlamaya çalışmış, herkesten daha çok çalışmış, daha çok çabalamış. O çocuk büyüdü, kadın oldu ve şimdi böyle. Mükemmeliyetçiliğinden böyle değil. O gerçekten bundan başka bir şey bilmiyor. Kontrol elinde kalsın istiyor. Kontrolü kaybettiğinde o çocukluğundaki aileye döneceğini sanıyor. Yani işte ne zaman sevilecek, ne zaman sevilmeyecek, ne zaman terk edilecek, ne zaman desteklenecek, ne zaman desteklenmeyecek bilmiyor. Gitti, kontrol elinden gidiyor. Yani sevmekle, sevilmekle, kabul görmekle ilgili sorunları var. O küçük kız çocuğunun bir problemi var. O küçük kız çocuğu büyüdü, kadın oldu. Bugün yaşadığınız problemin sebebi o küçük kız çocuğu. O yüzden partnerlerinize sahip çıkın. Sevgili kadınlar, elinizde değil biliyorum. Gönderdiği her mesajın altında yatan anlamı kerelerce düşünüyorsunuz. Her şeyi böyle bıdık bıdık didikliyorsunuz. Her şeyden bir anlam çıkarıyorsunuz. Bunu istemsizce yapıyorsunuz. Hep böyle doğrusu olsun istiyorsunuz ve siz de yaparken çok dikkat ediyorsunuz. Ve aynı dikkati özeni ondan da bekliyorsunuz. Ama işte herkes aynı ailelerde büyümedik. Herkesin acıları aynı değil. Herkesin travmaları biricik. En iyisi bir destek alın. Çocukluğunuzla barışın. Olur mu? Kendinizi sevin. Ben sizi seviyorum. Hoşça kalın.